Remzi, ben çıkıyorum bak. Birkaç gün dönmeyeceğim biliyorsun değil mi? Tamam Kadriye, anladım. Dikkatli git gel. Bak çayı halıların üzerine dökmeyin. Koltukların üzerinde ütü yapmayın. Bulaşıkları da lavabonun içine koymayın. Eğer bunları görürsem geldikten sonra çıngar çıkarırım, haberiniz olsun he. Kadriye, sen yokken lahmacun yiyebilir miyiz? Ay hayır tabii ki de. Gidin bir zahmet lahmacuncu da yiyin. Hadi görüşürüz. Eve iyi bak Remzi he. Tamam mı? Hadi bay bay. Kadriye de çocuk gibi her dakika tembih yapıyor ya. Şakir nerede kaldı? Geliyorum baba. Baba. Necati abi. Aa, ama ben sadece lavaboya kadar gitmiştim. Ne ara bu kadar devleştiniz ya? Hakikaten Necati, ne oldu bize böyle şimdi? Televizyonda haberleri izliyorduk. Hayır yani, oyun bile oynamıyorduk. Remzi, benim düşündüğüm tek bir şey var. Çok merak ettim, neymiş acaba Necati abi? Önceden on beş lahmacun yerdim. Yeterdi. Hatta sonuncusunun yarımını cebimde taşırdım. Ama şimdi... Ee Necati? yüz lahmacunla anca doyarım. Ben nereden bulacağım o kadar parayı Remzi? Bu kadar derdin kasavetin arasında bir de lahmacun düşünüyorsun. Bırak geç lahmacundan geç. Niye biz böyle olduk şimdi? Yok sayın seyirciler, bu seferki öyle böyle bir haber değil yani. Hatta bu haberi size ben sunamayacağım. Uzmanımı çağırıyorum. Buyurun efendim, buyurun. Efendim merhaba. Merhaba merhaba. Stüdyomuza kadar geldiğiniz için size çok teşekkür ederiz. Bazı garip garip haberler geçiyoruz. Biz bile anlamıyoruz. Bunların nedeni nedir acaba? Efendim son zamanlarda gökyüzüyle çok uğraşıyorlar. Yok akrep burcundaymış. Yok ay burcu etrafını yıldızlara sardırmış. Bilmem ne bilmem ne. Gökyüzü bu şekilde bizden intikamını alıyor işte. Nasıl yani? Bunun burçlarla ne alakası var efendim? E küstürdünüz işte. Yay burcu kova burcuyla anlaşır mıymış? Yıldızların kombinasyonu burayla alakası var mıymış? Mış mış da mış mış. Alın işte size gökyüzü. Efendim biraz daha açar mısınız? Tam anlayamadık da. Kolyeniz bozulmuş hanımefendi, yanda duruyor. Düzeltir misiniz lütfen? Ay pardon, hemen düzeltiyorum. Tamam şimdi iyi oldu. Hayır bir de burçlarla kalsalar iyi. Şimdi bir de rüyalara girdiler. Yok isimler neymiş? Rüyalar ne anlatmak istermiş? Efendim gerçek hayata dönün. Yıldırımlar, şimşekler bizi bekliyor. Hele kar yağışları. Ona hiç girmiyorum hiç. Hatta bu saatten sonra günde iki kere fırtına bile kopabilir. Yani bu haberler afetlerin habercisi mi? Yeter bu kadar konuştum. Ben ortaya lafı koydum. İsteyen üstüne alınsın. Hadi hoşçakalın. Arkadaşlar ne garip bir misafir bulmuşsunuz ya. Kafamdaki soru işaretlerini cevaplayacağına daha çok soru işareti bıraktı. Ay yeter, gidin başımdan. Baba duydun mu? Haberlerde ne dedi?
Acaba siz gökyüzünden mi etkilendiniz? Onun için mi böyle bir anda devleştiniz? İyi de Şakir, açık havada değiliz ki. Evin içerisindeyiz sonuçta. Aa Remzi, aklıma bir şey geldi. Açık havaya çıkalım, belki düzeliriz. Öyle mi diyorsun Necati? Yürü o zaman, yürü. Remzi ağırım herhalde, anca geliyorum. Ben de çıksam mı acaba? Onlarla gitsem mi acaba? Ya ben de devleşirsem? Üf ya, macera ne çabuk başlıyor. Aa, Pakize baksana. Şuradaki Necati Bey'le Remzi Bey değil mi? Hani nerede? Ta kendileri. O da ne öyle? Remzi ya, dışarı çıkalım dışarı çıkalım dedin. Al işte, şimdi herkes bize bakıp mır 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 konuşuyor. Ama ben bu konuşmalardan çok rahatsız olurum Remzi. Tamam Necati, görmezden gel. Bekle biraz. Güneş açıyor bak. Belki normale döneriz. Programa katılan profesör öyle dememiş miydi? Ay Pakize, ben korktum vallahi. He. Yürü yürü, bir an önce gidelim. Aynen komşum, aynen. Ne kaçışıyorsunuz böyle ya? Ne olmuş bakalım? Oha, o da ne öyle? Yoksa yanlış mı görüyorum? Necati Bey ile Remzi Bey epeyce bir devleşmişler. Dur şunlara bir selam vereyim. Ne habersiniz dev arkadaşlar? Eh eh eh, çok da komik gözüküyorsunuz ha. Nasıl geldiniz bakayım bu hale? Ay, şimdi siz amma kebap yersiniz ha. Akbaba Kürşat, şimdi seninle uğraşamayız. Hadi çık git. Dedim işte sana Remzi ya. Yürü eve gidelim. Hangi eve sığacaksınız böyle bilemedim ki. Dur ben gidip Ercan'ı da çağırayım. Bir dakika ya. Kebap alır mıydınız? Yeni bir kebapçı dükkanı açtım da. Desteğe ihtiyacım var biliyor musun Necati? Necati sakın oyuna gelme. Sahtekar bu adam biliyorsun. Ama Remzi kebap dedi. Şu anda karnım çok aç biliyor musun? Necati iflas ederiz vallahi. Dur normale dönelim de öyle ye en iyisi. Adam acıktım diyor, sen hala normale dön diyorsun be Remzi. Gelin gelin beni takip edin. Kebaplarım çok güzel. Remzi ben daha fazla dayanamayacağım. Akbaba Kürşat'ı takip ediyorum. Hadi sen de peşimden gel. Necati düştün yani şu adamın oyununa ha. Kaptık ballı müşteriyi, kaptık. Usta çabuk buraya gel. Sana harika haberlerim var. Artık boş oturmayacaksın. Efendim patron? Çok yağlı bir müşteri buldum he. Kocaman dev gibi bir şey. Şimdi ona tam yüz tane lahmacun. Acil. Hadi çabuk. Tamam patron, sen hiç merak etme. De ben yüz taneyi nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. He işte ballı müşteriler de geliyor. Akbaba Kürşat, burayı sen mi satın aldın? Sana demiştim işte Necati. Burası onun değil ki bir kere. Ama artık benim. Ayrıca içeride ustam var. Tam yüz tane lahmacunu senin için hazırlıyor Necati. Remzi sen de artık şansına küs. Yüz tane mi? Necati sen bunların parasını nasıl ödeyeceksin? Hiç düşündün mü? Remzi şu anda onu düşünecek durumda değilim. Çok açım çok. Bak karnımın gurultusunu duyuyor musun? Eyvah, yara sallanmaya başladı. Ne oluyor böyle Necati?
Remzi, bir şeyler yapsana da yahu. Necati kardeşim, nasılsın, iyi misin? Hiç iyi değilim Remzi. Kendimi çok kötü hissediyorum. Ben kuş olduğum için dayandım ama bunlar düştü. Hay Allah ya, kırk yılın başı yağlı müşteri bulmuştum. Necati, siparişlerin hala geçerli değil mi? Batıyorum bak he. Doktoru çağırın bana. Kendimi çok kötü hissediyorum. Ambulans geliyor kardeşim, dayan. Hiç merak etme. Ya niye böyle oldu şimdi hiç anlamadım ki. Ne güzel de siparişleri pişiyordu he. Daha dev olduğu için daha fena düştü tabii Akbaba Kürşat. Ne var bunda anlamayacak? Durumu nasıl doktor bey? Efendim maalesef ambulansa sığmadığı için burada müdahale edeceğiz. Necati kardeşim, ah sargılar içerisinde kalmış görüyor musun? Doktor bey. Efendim buyurun Remzi Bey. Ah Remzi, ben şimdi lahmacunlarımı yiyemeyecek miyim? Eyvah, hortumum bile sarılmış. Peki şimdi ne olacak Necati'nin durumu doktor bey? Gerçekten de yemek yiyemeyecek mi? Efendim sanırım öyle gözüküyor. Yaklaşık üç gün hiçbir şey yiyemeyecek. Sadece sıvı beslenecek. Ama merak etmeyin, hayati bir durumu yok. Hortumu biraz zarar görmüş. Başında bazı çatlaklar var. Kolunda da biraz ezilme var. Geçmiş olsun. Hay Allah ya. Yağlı müşteri yaralı müşteriye dönüştü, görüyor musun şimdi? Usta çık çık, kapat dükkanı kapat. Müşteri falan kalmadı ortada zaten. Bana da o kadar lahmacun fazla gelir zaten. Gideyim de kendime başka bir iş araştırayım bari. Üf Necati üf. Remzi, karnım çok acıktı, ne yiyeceğim şimdi ben? Su Necati, su. Su mu? Hayır. Yuppi, yaşasın. Bugün Remzi'ye kavuşuyorum. Tam bir haftadır görmüyordum. Çok özlemiştim. Remzi, ben geliyorum. Bir dakika ya. Acaba giderken baklava falan mı alsam? Hani ağzımız tatlanırdı. Belki de lahmacun daha iyi gider. Yok, ona Kadriye kızar. Sabah sabah bize lahmacun ne kokuttun der. Ama baklava da çok pahalı. En iyisi hiçbir şey almayayım. Sadece sevgimi götüreyim. Zaptiri zaptap, zaptiri zaptap, zaptiri zaptap, zap zap. İşte beklenen an geldi. Remzi, ben geliyorum. Eyvah, Kadriye duydun mu? Necati buraya doğru geliyormuş. Ne yapacağız peki şimdi? Ne yapalım Remzi? Davulcu mu tutalım sence? Aa, ama seni görecek. Acaba içeri mi saklansan ya da koltuğun arkasına, masanın altına? Aman canım sıkıldı zaten. Ben içeri gidiyorum. Ne yaparsanız yapın. Remzi, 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 Remzi. Ben geldim. Aa, Remzi bana hiç bakmıyor. Arkasını dönmüş öyle duruyor. Remzi ya, beni hiç özlemedin mi? Aa Necati, Sen mi geldin? O ne demek Remzi? Başka Necati diye arkadaşın mı var senin? Aşk olsun yani, anlıyorum he. Yok canım, yanlış anladın. Hani beklemiyordum da o bakımdan yani. Remzi, son görüşmeden sonra neler yapıyorsun biliyor musun? Ben seni çok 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 özledim. Bu akşam bir oyun partisi verelim mi, ne dersin? O, o, o oyun mu dedin? Hii, geliyor işte. Kim geliyor Remzi? Yoksa uykun kaçtı koyunları mı sayıyorsun? Yok Necati yok. Gündüz gündüz ne uykusu böyle? Kadriye. Efendim Necati. Remzi, Kadriye niye böyle üstüme üstüme yürüyor? Niye böyle devleşmiş? Ne oldu burada böyle? Ne olacak? Sizin bu oyun sevdanız bizi bu hallere getirdi işte. Anne. Şakir, sen de mi devleştin? Remzi, neler oluyor burada? Hadi biri bana bir açıklama getirsin. Hani geçenlerde bir oyun almıştınız ya Necati abi. Babamla bir türlü kuramamıştınız. Evet evet, en nihayet uykum gelmişti de eve gitmiştim. Çünkü Kadriye kalmama izin vermemişti. Değil mi Kadriye? E iyi ki kalmamışsın Necati. Olsun, ben kalmak istemiştim. Ne var ki yani, koltuğa şöyle kıvrılıverirdim. Sonradan biz o oyunu kurduk Necati abi ve oynadık. Ee? E'si oyunlar bizim eve kadar geldi ve Kadriye ile Şakir'i bu hale getirdiler Necati. Anladın mı şimdi? Yani oyunlar evde mi? Yok yok, o kelimeyi kullanma sakın. Hangi kelimeyi Remzi? Ev kelimesini mi? Hayır, tekrar geliyorlar işte. Merhaba, beni mi çağırdınız? O, o, o da ne Remzi? Şakir, dev Şakir, iki tane oldu. He, derslerimi benim yerime yapar mısın? Çok iyi olur vallahi ha. Ben de bu arada dışarıda top falan oynarım. Ne dersin? Ben bilmem. Oyun bilir. Remzi, bu oyunu ne zaman sileceksin? Ev iyicene karışmaya başladı. Ben çok korkuyorum. Hayır. Remzi, Kadriye'nin dediği doğru. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Hadi harekete geç. Mirket'e gidelim. Profesörüme gidelim. Yürü. Hadi baba, niye öyle hala duruyorsun? Ta ta tamam be, be ben gidi, gidiyorum. Beraber top oynayalım mı, ne dersin? Ben bilmem. Oyun bilir. Üf çocuklar, bunların hepsinin gerçek olduğuna emin misiniz? Sanki biraz afaki konuşuyormuşsunuz gibi geliyor bana. Ama Mirket, doğru söylüyorum. Vallahi bak, o oyun girdikten sonra bütün hayatımız devleşti. Gelip bir Kadriye'yi görsen, hatta Şakir hem devleşti hem iki tane oldu. Peki çocuklar, hadi yürüyün. Bizim garaja gidiyoruz. Garaj mı? Ne alaka Mirket ya? Sen beni dinle, düşün peşime. Allah Allah. Mirket de ilk defa saçmaladı ha. Acaba sabah kahvesini içmedi mi yoksa kahvaltısını etmedi mi? Mirket. Ama ben her ikisini de yapmıştım, hala saçmalıyorum.
Aa, Mirket? Efendim Remzi. Galiba Remzi ile aynı şeyi düşünüyoruz Mirket. Sen ne ara bu kadar zengin oldun? Çocuklar tabii ki de hayır. Bunların hepsi benim değil. Ee, kimin o zaman Mirket? Ayrıca biz buraya niye geldik? Bizim oyunla Şakir'in devleşmesiyle bunların ne alakası var? Şimdi şöyle anlatayım çocuklar. Mesela bu aracın bagajında bana lazım olan iksirler var. O zaman itfaiye aracının burada ne işi var Mirket? Necati, anlaşılan Mirket artık bizim tanıdığımız sınırları aşmış. Remzi, sizin eve araç girer mi? Ne? Hadi bakayım düz duran Şakir. Yeter bu kadar oyalandın. Devleştin mevleştin. Derslerinin başına dön. Ama yamuk duruyorum diye haksızlık ediyorsunuz. Alınıyorum bak. Üf anne ya, bırak bütün dersleri o yapsın işte, ne güzel. Oha diyorum, başka da bir şey demiyorum. Neden? E çünkü gelenlere bakın. Remzi ne yapıyorsun? Daha dün temizlik yapmıştım. Kadriye vallahi ben söylemiştim Kadriye kızar diye. Hakikaten Necati, durum anlattığından da vahimmiş. Sana inanmadığım için özür dilerim. Oyundanmış Mirket, oyundanmış. Vallahi bak, o gün kuramadığımız oyun intikamını böyle almış. Ee Mirket, bir açıklama bekliyorum senden. Siz Kadriye'yi oyalayın. Ben atağa geçiyorum. Kadriye biliyor musun? Dev olmak sana yaradı. Saçların çok güzel duruyor. Aa, ciddi misin Remzi? Teşekkür ederim, sağ ol. Elbisem nasıl durmuş peki? Mirket çabuk ol. Vakit kalmadı. Tamam ya, az kaldı, geliyorum geliyorum. Oha Mirket, emin misin? Evet Necati. Şimdi her şey normale dönecek. İnanmıyorum. Bana ne oldu şimdi böyle? Mirket. Aa, Kadriye ve Şakir normale döndü. Necati'nin haline böyle. En iyisi bir an önce topuklamak. Beceremedik demek ki. İmdat! Şakir, çok normal gözüküyorsun. Ay çok mutluyum vallahi he. Mirket nereye kaçtı öyle? Necati. Bana bakıp bir şeyler söylüyorlar gibi. Ama ben hiçbir şey duymuyorum. Aa, devleşmenin yanı sıra adam duyu organını da kaybetmiş. Necati diyoruz, kendi kendine konuşuyor. Necati abi duymuyor musun? Yukarıda havalar nasıl, iyi mi? Ay bana bir şeyler oluyor sanki. Mirket! Düşmeden önce bir haber verseydin uzaklaşsaydık be adam. Kolum bacağım bir tarafa savruldu vallahi he. Şakir sen nasılsın? Ben iyiyim de anne. Aa galiba bacaklarım çıkmış. Remzi, Remzi nerede peki? Kadriye ben tek parçayım ama fena düştüm galiba. Kolum, kolum nerede? İmdat!